Ya ben bu insana gençliğimi vermişim ya. İnanabiliyor musunuz siz ya?
Kumar işte.
Hem de nasıl kumar? Bana beş kuruş koklatmayı. Dört günde bin sekiz yüz papel bırakmış masaya. Hepsi kulağıma geldi ya.
Vah vah vah.
Evden de atıldım. Ya anlatsam hayatım roman olur kardeş ya.
Zaten o kadar acıklı anlatmışsın ki buraya kabul edilen ilk erkek oldun.
Hayatımı mahvetti. Kalbimi kırdı. Ve hala mesaj yok. Bakın. Yok.
Dayakta var mıydı anam?
Yok hanım ya, trafik kazasında oldu. Ama manevi işkence vardı. Babasından ve akrabalarından sürekli işkence görüyordum. Elektrik veriyorlardı ya bana. Vallahi. Neyse canım hadi beraber şarkı söyleyelim. <clears throat> Yüksek yüksek tepelere el vurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere el vurmasınlar.
İyi akşamlar.
Gel kardeş.
Ne kardeş, benimki işte bu.
Ne? Tüh!
Hmm, ne tükürüyorsun abla ya? Burhan Bey, ben sizi almaya geldim.
Ben gelmem. Burada yeni bir düzenim var. Yeni bir hayat kuracağım kendime.
Burhan Bey, sizin yeriniz benim yanım.
Ben sana güvenmiyorum bir defa. Bunca yıldan sonra beni dımdızlak ortada bıraktın. Çolukla çocukla beni sokağa atmayacağın ne malum bir defa.
Doğru söylüyor.
Bravo. İşte bu. Bravo.
Aferin.
Sağ olun kızlar. Makbule Hanım, eğer evlilik sözleşmesi yapmak istiyorsanız ben yoğum.
Yok musunuz?
Yoğum. Malın mülkün eğer derdindeyseniz ben evlenmem. Kuru ekmek yerim, otururum yerimde.
Ya Burhan Bey, ben sizsiz malı mülkün eliyim ya. Babamın dolduruşuna geldim. Benim esas niyetim evlenmeden önce Gayrettepe'deki daireyi sizin üstünüze yapmaktı.
Hadi ya.
Hmm.
Kaç metrekareydi kız orası?
yüz seksen net.
Vallahi mı?
Hmm.
İyi iyi.
Ee, e, ama ben hemen ikna olmam. Kalbim kırıldı bir kere. Ee, bana daha böyle ne bileyim gönlüme hoş edecek laflar etmeli.
Ha, hissi konuşma.
He. He.
Hmm. Evet, e, Burhan Bey, siz sadece benim aşkım değil. Aynı zamanda yoldaşım, hayat arkadaşım ve ruh eşimsiniz.
Bir daha kumar oynamayacağına söz ver.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Başka?
Ne? Ha, Sizi seviyorum.
Daha ne desin anam?
Gideyim mi kız?
Git kardeş, hiç durma.
Git, hiç durma.
Git, git.
Aslan gibi kız. E bak hatasını da anlamış. Sokaklarda ziyan olursun be anam.
Ay, ne bileyim ki. <laughs> Bilmiyorum yani. Naz niyaz yapasım var benim. <laughs> Ay. Ben de seni seviyorum. Ay hadi görüşürük.
Hadi Allah
Hadi küçük bey görüşürük. Abla görüşürüz. Çok teşekkür ederim, sağ ol. Görüşürük ablacığım. Ay.
<laughs> Ben senin yokluğuna nasıl alışacağım?
Ben sana nasıl alışacağım yokluğuna?
Ay.
Ay çok teşekkür ederim. Ay. Görüşürük hadi. Sağ ol sahibeciğim. Çok teşekkür ederim. Allah hepinize benimki gibi hayırlı kısmet inşallah eylesin ya Rabbi.
Amin.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.